Bir hazırlanalım, üstümüzü falan çıkaralım ya. Ondan sonra gezeriz.
Ha? Çıkarın aynen. Çıkarın. Ee, o zaman oda düzenini nasıl yapacağız? Kim kimle sen benle?
Nasıl?
Ee, sen benle sen, kim kimle ya?
Oğlum çok belli ediyorsun. Yapma, beni izle. Ee, Aslı sen yatakta sağda mı yatıyorsun, solda mı?
Neden?
Bana fark etmez.
Ee, biz şu odada kalalım bence. Hadi gidelim.
Aa, tamam tamam.
Sen nereye?
Ben oraya.
Ben Burcu'ya dedim yalnız.
Tamam Burcu ben.
Nasıl?
<laughs> Şaka yapıyorum Burcu, geçsene sen şu an. <laughs> Bekliyor burada.
Şaka.
<laughs>
<laughs> Geliyoruz.
Gerçi. Bak böyle fark ettirmeyeceğim.
Hiç bir şey söyleyeyim mi? Hiç fark etmedi. Az önce Burcu oldu lan. Ben Burcu dedi ya.
Tamam abi, ne fark eder ya?
Hayaller balayı suiti, gerçekler er gazinosu. Burada kaldık erkekler.
Ya tamam oğlum, niye bu kadar şeysiniz ya?